Herkese merhaba. Uzun süredir düşündüğüm çocuk kitabı videosu çekmek istiyorum. O kadar tatlı, çok cici kitaplar var ki ben de hepsine böyle tıp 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 aşık oldum. Ee, en sevdiklerimden başlayarak böyle arkaya doğru gidelim. Bu Indigo Yayınları'nın Pedagog Onaylı dörtlü serisi. Taş Devrim Odası da çok güzel. Her bir hikaye bir şey anlatıyor. Ee, paylaşmayı, dostluğu, azimli olmayı, pes etmemeyi, her bir hikaye bize böyle dersler veriyor. Kesinlikle tavsiye edilesi. Sonra yine böyle e, Mikado Yayınları'nın Bir Fil Nasıl Uyur kitabı var. <laughs> Bu da çok cici ya. İçi çok güzel. Gösterdiği, anlattığı hikaye de çok güzel ve gerçekten bir şeyler öğreniyorsun ya. Ben de öğreniyorum ya. Hayvanların nasıl uyuduğu hakkında fil, bilgi veriyor. E, fil de nasıl uyuyacak, kendini arayan bir filmiş gibi. De uyku öncesi çok güzel bir kitap. Sonra Pearson Yayınları'nın çok fazla kitabı yok bende ama Pearson Yayınları'nın kitapları zaten güzel. Bu da Köpekler Bale Yapmaz kitabı. Bu da çok cici. Bak burada da diğer serilerinden de bahsetmiş. Bence alınabilir. Bizde sadece bu var. İçeriği güzel. Görselleri güzel. Anlatması kolay bir kitap. Sonra yine Mikado Yayınları'nın Ayıcıkların, Ayıcıkların Uyku Vakti. Uyku öncesi bunlar da çok güzel oluyor. Uyumaya hazırlanan bibişler için. Bunların da görselleri çok güzel. Bu da bu şekilde biraz hızlı geçiyorum. Çünkü çok fazla kitap var. Hemen şöyle yapacağım. Favorime geldim. Favorilerimden bir tanesi de bu. Aç Tırtıl kitabı. Bunun böyle farklı versiyonları da var. altı aydan bir yaşa kadar olan çocuklar için kalın kapaklı olanları da var. Daha küçük boyutları da var. Ben rastgele aldım açıkçası. Bilgi sahibi değildim alırken. Ama biz bu ince karton olanını al, ince yapraklı olanını almıştık. Ve içeriği çok güzel ya. Çok cici. Tırtıl bunlardan yemiş. Ondan sonra bir de böyle gösteriyor. Sayıları bile öğrenmesine fayda olabilir çocukların. Yediğini gösterdiği için böyle pıt pıt delik yapmışlar. Sonra böyle abur cuburlardan yemiş. Tırtılın karnı ağrımış. Çok güzel bir mesajı da var. Sonra sağlıklı şeyler yemiş. Kozasına girmiş. Ve sürpriz sonlu çok güzel bir kelebeğe dönüşmüş. Tabii bizim bu heyecanlandık bu kelebek, kelebek kısmında. Sayfası Yırtılmıştı, ince yapraklı olduğu için. Çok cici bir kitap. Mutlaka mutlaka bence alınmalı. Sonra evet, Masal Perest yayınlarının Ezo Sunal'ın üçlü böyle bir serisi var. Bunlar da çok cici. Anlattığı hikayeler çok güzel. Paylaşmayı öğretiyor bize. E, bazı dersler veriyor. İsimleri Panda'nın Hikayesi. Kalın kapaklı kitaplar hastasıysanız <laughs> temin edebilirsiniz. Bu, bu yaşadığımız günlerde <laughs> olmazsa olmazlardan bir tanesi bu kitabı Yalama. Da içerisinde daha büyük çocuklar için aslında bu mikropları anlatan bir kitap. Görselleri de bu şekilde. Uçan Balık Yayın Evi'nin kitabı. Çok güzel. Bu da yine Bir Kedi Olsaydım. Yani Arya kedili kitapları sevmiyor. Ben de ısrarla kedili kitaplar almışım ama ben buna bayıldım ya. Bakar mısın? Çok cici. Neymiş? Nesin Yayın Evleri'nin. Nesin Yayın Evi'nin kitabı. İçeriği bu şekilde. Çok cici ya. Sonra bu çok güzel. Yine e, neyin bu? Yapı Kredi'nin Sara Şahin Kanat'ın kitabı. Çok güzel bir hikaye anlatıyor bu. Bence alınması gerekiyor. Birazcık böyle giyinmek hikayesini anlatıyor bize. İçeriği de bu şekilde. Çok cici. Kartonlu.
Ama görselleri falan çok güzel. Alabilirsiniz. Bu bildiğimiz hikayeleri kısaltarak anlatmış bir kitap. Büyük yaştaki çocuklar için olabilir. Şu içerisindeki hikayelerin ne olduğunu göstereyim. Bu sessiz kitap. Ee, bu Yeşil Dinozor Yayınları'nın kitabı. Bunu tamamen biz anlatacağız. Bu şekilde. Hiç ağaç olmayan, yeşillik olmayan bir yerde oturan çocukların böyle bitkilerle sokaklarını süslemesinden bahsediyor. Gelemedik böyle. Renk katıyor. Ee, böyle de aynı yayın evinin başka kitaplarını da burada göstermiş bize. Ama bu çok güzel. Çocuklar ve Tavşanlar Yeşil Sever kitabını sevmiştim. Bizim seçtiklerimiz şimdilik bu kadar.